Merhaba arkadaşlar, bir örnekle daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yazımız oldukça küçük. Şu şekilde yakınlaştırayım. Belki ekran görüntüsü almak isteyenler olabilir. Videoma eklemeye çalışacağım arkadaşlar bu sayfayı. İnşallah başarılı olabilirim ama emin olamıyorum. O yüzden bu şekilde bir ekran görüntüsü alabilmeniz açısından yapmadan önce göstereyim istedim sizlere. Evet. Sanırım bu kadar kafi. Evet, ne yapabiliriz? Bakalım burada neyden bahsediyor? Osmanlıca bir metin arkadaşlar. Farklı kelimelerle karşılaşabiliriz. O yüzden başlayalım hemen. Yarım bir metin, yani başlangıcın değil, ara bir metin olduğu için biraz farklı olabilir. İlk baştaki arkadaşlar dal harfimiz, yanında Y harfimiz, onun yanında da Vav harfimiz var. Bunun çevirisi arkadaşlar D, Y, Vav, yani D, Y, D, Y, yani demek anlamında deyü kelimesi kullanılmış arkadaşlar. İlk kelimemiz yani şurası deyü. Yanında B harfimiz var. B harfi vav'la birleşmiş arkadaşlar. Bu kelimesi. Şuradaki T harfimiz normalinde üzerinde iki noktası olması lazım. Konulmamış. T harfimiz, dal harfimiz arkadaşlar. B harfimiz, Y harfimiz, R harfimiz ve H harfimiz var. Dolayısıyla çevirisi tet, bire. Buranın çevirisi tedbire. Tedbir almak kavramı. Kaf harfimiz, bakın üstündeki noktası yok. Olmayabilir. Yani el yazılarında olmayabilir. Rar harfimiz, elif harfimiz ve rar harfimiz. Arkadaşlar ortaya gelmiş elif harfi A sesini veriyordu. Kaf harfi zaten kalın sesidir. K ile başlayacağım. Karar. Değil mi? Karar kelimesini ne yaptık? Bulmuş olduk. Vav harfi, Y harfi, R harfi, dal harfi, Y harfi, lam harfi, R harfi. Yani şurayı çeviriyoruz arkadaşlar.
Vav harfi, Y harfi, rar harfi, dal harfi, Y harfi, lam harfi ve R harfi. Vir, vir, diler. Virdiler yani verdiler kelimesini ne yapmış olduk? Bulmuş olduk arkadaşlar. Devam edelim. Elif harfimiz, lam elif harfimiz, B harfimiz, elifle birleşmiş ba olacak. Kaf harfimiz ve sonundaki Y harfimiz I ya da İ sesini de ne yapabiliyor? Verebiliyor arkadaşlar. Şimdi elif harfimizin üzerinde herhangi bir işaret var mı? Met işareti ya da hemze işareti yok. Met işareti olsaydı A sesini, hemze işareti olsaydı E sesini vermiş olacaktı. Hiçbir şey de konulmamış olabilir. Ama zaten biz elif harfini ne olarak veriyoruz biliyoruz. A, E, I seslerini verdiğini biliyoruz tek başına kullandığında. Elif harfinin yanında Y sesi olsaydı ne olacaktı? İ sesiyle başlayacaktık diyoruz. Bu ayrıntıların dışında. Bu arada şurayı almışım ama şurayı yanlış almışım. Şu ayrı, bu ayrı. Yani elif ve lam elif varsa burayı illa diye çevireceğiz arkadaşlar. Elif ve lam varsa illa diye çevireceğiz. Peki yanındaki ne? B harfi elif harfiyle birleşmiş ba olmuş. Kaf harfi var. Sonunda da Y harfi var. Y harfi I, I sesini veriyor değil mi? Baki değil mi? Baki ismini buluyoruz arkadaşlar. P harfimiz var. Bakın çanağın altından 3 tane noktası var. El yazısında bu neydi? Tik ya da çentikti, şu şekilde görünüyordu. Peki buradaki P harfi neyle birleşmiş? Elifle birleşmiş. Yani ben burayı pa olarak yazıyorum. Şurada bir şın harfimiz var bakın. Değil mi? Üstte 3 nokta varsa üstte şın harfimizdi. Şın harfimiz de elifle birleşmiş şa olarak okunacak. Ne oldu? Paşa kelimesini bulmuş olduk arkadaşlar. Mim harfi ve rar harfimiz var. Mim harfi ve rar harfimiz var. H harfimiz var. Vav'la birleşmiş. Sonda da mim harfimiz var yine.
Mer diye başladım. Mer, hum. Değil mi? Vav harfi bize neyi veriyordu? O, Ö, U, Ü seslerinde veriyordu. H sesi var zaten. H sesi olduğu için O ya da U sesini kullanabilirim. Burası merhum arkadaşlar kelimesi. Kef harfi ve H harfi varsa ki ekidir arkadaşlar. Elif harfi, vav harfimiz var. Elif harfi, vav harfimiz var. Yanında rar sesimiz var. T ve H harfimiz var. H harfi A ya da E sesini de veriyordu değil mi? Şurayı ne olarak çevireceğiz? Bakın elif harfi, vav harfi böyle olursa neydi? O ya da U sesiydi. Yanında rar var. T harfi H ile birleşmiş arkadaşlar. H sesi de A ya da E olarak da okunabilir. Orta değil mi? Orta kelimesini ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Dal harfimiz, F harfimiz, T harfimiz, rar harfimiz, dal harfimiz, elif harfimiz, rar harfimiz. Şimdi dal ve F var. Alta yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben şuraya yazıyorum. Dal harfi var, F harfi var, T harfi var, rar harfi var. Dal harfimiz var. Ortaya gelmiş bir elif harfimiz var. O da A'dır. Rar harfimiz var. Sesli harflerini ekleyin. Defterdar. Değil mi? Defterdar. Burada da lam var. Sonunda da kaf var. Lık eki bakın. Şurası def, tar, darlık kelimesi bu şekilde bulunmuş oluyor. Burada Y harfi, lam harfi ve H harfi var. Y harfi, lam harfi ve E harfi var. Bu ile eki arkadaşlar. İle bağlacı pardon. İle bağlacımız var. Devam edelim. Elif harfimiz, rar harfimiz, dal harfimiz, vav harfimiz ve Y harfimiz var. Ne olabilir?
Burada bir harf eksik gibi geldi bana arkadaşlar. Burayı bekletiyorum. Bu kelimeyi bekletiyorum. Burayı diğerlerini çıkardıktan sonra çıkartacağız. Böyle bilemediğiniz kelimeler olduğunda, emin olamadıklarınız olduğunda lütfen benim gibi bekletin. Cümle bitiminde uyumlu olan kelimeyi bulmaya çalışın. H harfi var. Şurada bir mim var. Bakın H harfi var. Başa geldiği için H olarak yazıyorum. Mim harfi var. Mim harfi elifle birleşmiş ma olarak okunacak. Y harfimiz var. Vav harfimiz var. Sonda da nun var. Buradaki vav U sesini veriyormuş ki ben buradan Hümayun kelimesini ne yapmış oldum? Çıkarmış oldum. Hümayun kelimesini çıkartmış oldum. Devam edelim. <coughs> Dal harfimiz, F harfimiz, T, R, dal, elif, rar. Şurası arkadaşlar. Defterdarı, defterdarı. Değil mi? Sonda da bakın Y sesimiz var. I ya da İ olarak da okunabildiği için burası defterdarı olacak. Devam edelim. Elif harfimiz, Y harfimiz, T harfimiz, dal harfimiz ve Y harfimiz. Ne olabilir? Etdü, ittü, defterdarı ittü. Yani etti, defterdarı etti anlamında arkadaşlar kullanılmış ittü kelimesi. Hatta dalla yazmış etti kelimesi. Vav harfimiz var başta. Bu V bağlacı da olabilir arkadaşlar. Bekletiyorum. Elif harfimiz, rar harfimiz, dal harfimiz, vav harfimiz ve Y harfimiz. Bakın şuradakiyle aynı. Buradakiyle aynı. Tek farkı burada V var. Demek ki buradaki V bağlaç. Dolayısıyla buradaki kelimeyi de ne yapıyorum yine? Boş bırakıyorum.
Yo, boş bırakmaya gerek yok. Hatta cümle içerisinde bakın. Defterdarlık ile ne Hümayun olabilir? Arkadaşlar, tabi bunun için biraz tarih bilgisi olabilir ya da duymuşsunuzdur. Ordu Hümayun arkadaşlar. Defterdarı etti ve ordu diye tekrar devam ediyor burada. Evet. Muhtemelen öyle. Yani burada bahsettiğim o sesi için bir vav eki olabilirdi burada. Vav eki yok arkadaşlar. Vav harfi yok, pardon, eki diyorum. Burada bir vav yok. Sonuç olarak burada ordu yu, y eki var. Burada da orduyu yazıyor arkadaşlar. Evet. Bakalım doğru mu? Defterdarlık ile Ordu Hümayun defterdarı etti ve orduyu. Evet, devam edelim bakalım. H harfimiz mim elifle birleşmiş. Bakın gene Hümayun yazılışı arkadaşlar. Bakın şurası Hümayun yazılışı. Kaf harfimiz elifle birleşmiş. Kaf harfimiz elifle birleşmiş. K olacak. Dat harfimiz var. Bakın şurada üstünde tek noktası var. Dat harfimiz. Dat şöyle yaparsam altta noktası var. Y harfimiz var. I ya da I sesi. Muhtemelen I arkadaşlar. Lam harfimiz var. Bir nun harfimiz var ve Y harfimiz var. I ya da I olarak okunabilir. Burası arkadaşlar çok açık olmamakla birlikte baştaki harfleri çıkardığımız için şu şekilde çevirebiliriz. Kadı ekini bulamadım. Burada bir sın eki olsa ki çok küçük yazılmış sın olabilir arkada. Kadısı olabilir. Evet. Kadılığı değil de ya kadılığı ya kadısı olacak arkadaşlar.
Burası beklesin. Diğer cümleyi çıkartalım. Vav harfi başa gelmiş V olarak kullanacak. Lam harfi, V harfi, lam harfi, dal harfi, ortaya gelmiş elif harfi A sesini verir. Nun harfi, değil mi? Zel harfimiz, bakın zel harfimiz, A sesi, elif harfimiz var. Dal harfi ve sondaki de H harfimiz ki H harfi A ya da E sesini de verebilir. Vildanzade. Evet, şurası Vildanzade arkadaşlar. Hümayun Kadısı Vildanzade. Evet, bu şekilde çıkartmış olduk. Bakın Hümayun'du burası. Burası Vildanzade. Hümayun Kadılığı Vildanzade değil de Hümayun Kadısı Vildanzade daha uyumlu oluyor cümlemize. Devam edelim. H harfi ve R harfimiz var arkadaşlar. Bu her olabilir. Her olabilir. H ve R sesimiz var. Şuna devam edelim. Yine bir H sesimiz var. Bakın burada. Yanında vav harfi var. Değil mi? Mim harfimiz var. Evet. Ama burası arkadaşlar bu mim karıştırdı burayı şimdi. Rar duyuyor. Yalnız buradaki ne olacak? Ben düzelteyim. Mim olsun arası. Merhum arkadaşlar. Yani buradaki mimi birleştirdim. Belki de çıkmamış olabilir. Ben H'ye benzettim onu. Küçük yuvarlak. Ama merhum şeyi doğru olacaktır buraya. Merhum. Devam edelim. B harfimiz Va sesiyle birleşmiş. Bu. Bu. Bakın R harfi hemze var. R arkadaşlar. R diye okunacak. R. Bakın Y harfimiz H ile birleşmiş. Y. R, Y.
Burası R'ye. Kaf harfimiz elifle birleşmiş K olmuş. Y harfimiz ve lam harfimiz var. Kail. Kail arkadaşlar. Elif harfi vav'la birleşmiş, böyle olunca neydi? O ya da U sesini veriyorduk. Lam, mim, dal. Ol, ma. Tekrar edelim, devam edelim. İki nokta var. Y harfi, lam harfi ve rar harfi. Olmadılar. Evet. Olmadılar kelimesini bulmuş olduk. Ve bağlacımız Elif harfi, vav harfi, Y harfi, lam harfi, H ile birleşmiş arkadaşlar. A ya da E olarak da okunabilir. Ne olabilir burası? Öyle, değil mi? Üzerinde hemze olsaydı daha iyi olurdu bizim için ama yok. Öyle, bakın Elif, vav, Y, lam ve H sesi var. Yani böyle olduğunda Elif, vav, Y, lam ve H sesi var. Öyle. Evet. Ve öyle. F harfimiz, rar harfimiz, zat harfimiz ve yo, direkt zat harfimiz arkadaşlar. Hiçbir harf yok yanında. F, R, Z. Farz değil mi? Farz kelimesini bulmuş olduk. Elif, Y. İ sesiyle başlıyoruz. Dal harfimiz var. H harfimiz var. Lam, mim harfimiz var. İdelim. İdelim. Yani edelim. Şurası edelim arkadaşlar. Farz edelim. Dal, Y elifle birleşmiş ve yanında da rar sesi var. Diyar, değil mi?
Diyar. Kef harfimiz, F harfimiz elifle birleşmiş Fa olacak. Rar ve Y harfimiz var. Burası uzatmalı arkadaşlar. Kef harfi demiştik. Küf, küffarı, küffarı, far. Evet. Şurası diyardı. Hatta burası diyar küffarı değildir de diyarı küffarıdır arkadaşlar. Yani tire ı şeklinde yazılabilir. Diyarı küffarı, diyar küffarı diye yazılmaz. Devam edelim. Gayn harfimiz, bakın üstü noktası var. Elifle birleşmiş, ga olarak okunacak. Rar ve T harfimiz var arkadaşlar. Aslında bu gayret kelimesi. Garet yazı olarak yazılmış. Gayret kelimesi arkadaşlar. Ama biz buradaki gibi yazalım. Elif harfi Y ile başlamış. T harfi, dal harfi, kef harfi arkadaşlar. Nedir bu? İttik değil mi? Yani et, dik. Garet ettik, gayret ettik. V bağlacımız var. V. Zat harfimiz var. Rar harfimiz var. Rar harfimiz var bir daha. Yine vav harfimiz var. Zararu değil mi? Zararu. Gayret ettik ve zararu. H harfimiz, sın harfimiz var. Burada bir şöyle bir harfimiz var arkadaşlar. Şu lam harfi zaten A olarak okunacak. Muhtemelen bu da uzatmalı bir A olacak. Çünkü oradaki harf belli değil. Rar harfimiz, sondaki de T harfimiz. Hasaret. Hasaret kelimesini hatta şuradaki sağdan sonraki harfimizin üzerine inceltme koyacağız uzattığı için. Hasaret. Elif harfi Y, İ ile başlayacak. Rar harfimiz var. Şın harfimiz var bakın. Değil mi?
İ, R, Ş, dal, rar, dal, kef. İriştirdik. Yani eriştirdik kelimesini ne yapmış oldu? Bulmuş olduk. B harfi, zel harfi, mim harfi. Nedir bu? Bizim, değil mi? Bizim kelimesini ne yapmış oldu? Bulmuş olduk. Kaf harfimiz arkadaşlar. Kaf harfimiz, B harfimiz, Z harfimiz. Bakın kaf harfimiz, B harfimiz, Z harfimiz, değil mi? Burada da H harfimiz var sonda. H harfinin üzerinde hemze var. Daha doğrusu yanında hemze var. Bu uzatma yani tire i olacak muhtemelen burası. Kafa olduğu için A sesi koyacağım. Kab, za. Kabzayı arkadaşlar. Kabzai. T harfimiz, sat harfimiz, rar harfimiz, T harfimiz, sat harfimiz, rar harfimiz. F harfimiz var bakın burada üstünde tek noktası var. Değil mi? Şurada bir mim harfimiz var. Mim harfimiz, sondaki de yine zel harfimiz. Tasarrufumuz da. Bakın D ve H harfi de var burada. Da D eki. Tasarrufumuzda. Muzda ekini koyalım. Devam edelim. Nun harfimiz, H harfimiz var. N arkadaşlar burası. Kaf harfi elifle birleşmiş. Bakın kaf harfi elifle birleşmiş. K. Şurada bir lam var. Değil mi? Vav harfi var. Rar harfi var. Kalur. Kalur. Evet. Kalur. Yani buradaki vav sesi U olarak veriyor. Kalır aslında. Yani o kalur denilmiş o zaman.
V bağlacımız, B harfimiz, zel harfimiz, H harfimiz nedir arkadaşlar? Bize, değil mi? Bize. B harfimiz, yanında vav harfimiz var. Bu, devam edelim. Nun, dal, nun. Bundan, değil mi? Bundan. Yine bir nun ve H harfi var. Ne diye yazıyoruz. Ayn elifle birleşmiş A sesi uzatarak okunacak demektir. Şurada hemze işareti var. İ sesini alacak. Dal harfi ait. Hatta üzerine şöyle inceltme koyabiliriz uzun A'larda. Bakın iki tane gördük. Ayn, ayn, ayn ve elif yan yana olduğunda ya da işte uzun bir çizgi ve elif olduğunda ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Evet, metnimiz bu kadar arkadaşlar. Tabii Osmanlıca, Farsça ve Arapça kelimelerden oluşan bir dil olduğu için ağırlıklı olarak bazı kelimeler farklı gelebilir. Sözlükten de bakabilirsiniz anlamlarına. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılanlara da hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.